Öncelikle merhaba. Ee, Dün Gaya Market'ten satın almış olduğum birinci ayın yirmi sekizi iki bin yirmi beş tarihinde oyuncu ismim e, Sadov elli. Bu şekilde göstereyim. E, girdim. Pardon. Şu şekilde göstereyim. Geçmişime giriyorum. E, dün bin elli T L karşılığında siyah yaprak hançer satın aldım. Bu ürün. Şu şekilde göstereyim. Envanterimi de göstereyim bu şekilde. Bu silah e, yüzbaşı kestiğim sırada ikinci köyde yüzbaşı kesiyordum Dolunay kılıcı düşürmek amacıyla. E, kanal değişikliği yaptım. Kanal birden Kanal ikiye geçtim. Bu sırada elimde bu hançer yoktu. Kayboldu birdenbire bu silah. Depomu da göstereyim size bu şekilde. Bir saniye. Yani hiçbir yerde yok silah. Oyuncu ismimi tekrar göstereyim. Hani ben bunu size e, nasıl bir video ile kanıtlayabilirim? Destek amacıyla yazdım size. Fakat hiçbir yerde yok. Silahım yok yani. bin elli T L'ye aldığım silah yok. Bu oyun açığı mı, başka bir şey mi? Hesabımın incelenmesini istiyorum. Size zahmet bu videoyu size gönderiyorum tekrar. Bir yardımınızı talep ediyorum. İyi çalışmalar.